N B A tarihinde bir ilk gerçekleşti. Daha önce biz babanın koç, oğlun oyuncu olduğu takım gördük. İlk defa bir babayla bir oğlun takım arkadaşı olduğunu görüyoruz. Akıl almaz bir şey. Bunu nasıl anlatacağımı bilmiyorum. Yine LeBron hakkında bir şey yapıyor demeden önce şöyle düşünmenizi isterim. Yani bu Jordan LeBron tartışmasıyla alakalı değil. Herkes bunun hayalini kurabilir. Bu his belki dünyadaki en iyi hislerden biri. Çocuğun var. Senin çok sevdiğin, yıllardır yaptığın işi yapıyor ve birlikte yapma şansı buluyorsunuz. Dünyanın en üst seviyesinde. Yani Bronny'den nefret etmek, LeBron'dan nefret etmek bunlar kolay işler. Ama herkes bu hayatı ister. Bu hayatı istemeyecek kimse yok. LeBron James'in oğlu Bronny James Lakers tarafından draft edildi ve bu sene takım arkadaşı olacaklar. Yani LeBron elden ayaktan düşmedi henüz. Takımının en önemli oyuncularından biri, belki en önemlisi. Bronny James çok iyi bir oyuncu olmayabilir. Dünyanın en iyi prospektlerinden biri olmayabilir, evet. Ama sonuçta N B A kapasitesinde bir oyuncu. N B A'nin en kötü oyuncularından biri olabilir tabii ki. Bu ayrı bir şey. Ama dediğim gibi ben burada hissiyata odaklanıyorum. Yani babası ve oğlu aynı takımda N B A'de dünyanın en yetenekli liginde, dünyanın en büyük liginde forma giyecekler. Bizim çocuğumuz basketbol oynamazsa lavuğu öyle bir döveriz ki.
O kadar değil hocam. Hocam o kadar değil. Her
Şimdi videoda ne yapacağız onu konuşalım. Videoda bir rebuild yapacağız ama çok fazla şeye dokunmayacağız. Uzun süreli bir rebuild olmayacak. LeBron James ölene kadar ya da emekli olana kadar, artık hangisi daha önce olursa çocuğuyla birlikte aynı ligde forma giyecek. Şampiyonluk vesaire bunları önemsemiyoruz. İkisinin de başarılarını önemsemiyoruz. Tabii ki şampiyonluk olursa daha iyi olur ama çok yakından bakacağız. Bu iki sahaya atlayacağız. Belki biz oynayacağız, belki izleyeceğiz. Bu ikili LeBron James ve oğlu J J Redick önderliğinde bir baba oğul, bakalım N B A'de ne yapıyorlar. Şimdi sezon sonundayız. Burada Lakers ne yaptıysa ben de aynısını yapacağım. Draft sign, draft lotaryasına gireyim ama draft lotaryasında ne işim var benim? Lakers'a kaçıncı sıra kalıyor? Lakers Lakers'ın draft hakkı mı yok ilk turda? Pelicans'a gitmiş on sekizinci sıradan. Neden? E, Lakers on yediden seçti. Dur onu halledeceğiz. Takasla makasla alacağız onu da. Darvin Ham'i kovuyoruz. Darvin Ham yerine ismini değiştiremiyor muyuz ya? J J Redick yapacaktım. Oyunda J J Redick olmadığı için Mike Stauffer'ı getirdim. J J Redick'miş gibi davranalım ona.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Ee, şimdi N B A draftına gidiyorum. Dalton Knecht'i seçeceğim ama Dalton Knecht'i seçmek için e, bir draft bulmam lazım. Dur bakalım. Birinci sıradan Zach Edey mi gitti? Ne oluyor lan? ikiden Tidjane Salaün. biri dokuzdan biri altıdan gitmişti gerçekte. Burada bayağı karıştı. Matt Buzelis, Alexander Sarr hala gitmedi. Şimdi gitti. Zaccharie Risacher hala gitmedi. Risacher o da şimdi gitti. Kimi söylesem gidiyor. Reed Sheppard gitti. Ben dokuzdan gerçekçi olması adına Dalton Knecht'i alacağım. Ya, muhtemelen Dalton Knecht diye okunuyor ama ben Knecht diye okumayı tercih ediyorum. Şimdi bir sonraki draft hakkımı da nereden alayım? Mesela Bronny nereye kalır ya? Bronny, Bronny kalır on altıya. on altıya kadar Bronny'yi almayın beyler. Bronny'yi alacağım. Bronny James bu bayağı gerilere de kalırmış ya. Bronny baksana şeyde yok. Listede yok.
Süper Mario.
Red Dead Redemption.
Ne diyorsun amına?
Bronny James'i de aldık, tamam. Gerçekçi olması açısından bunları yaptık. Zaten bu baba oğul rebuild. Bronny ile LeBron James'in rebuild'ı. LeBron James kontratı vereceğiz. Onun takımda tutamıyormuşuz bir de, burada biter rebuild mesela. LeBron muhtemelen üç yıllık e, imzalayacak ama iki artı bir imzalar oyuncu opsiyonlu ve onu takas edemeyiz o istemediği sürece. Böyle bir öneri yapacağım LeBron James'e. Kabul edecek mi? LeBron kabul ediyor. Tamam. LeBron kabul etti. Tamam. Şimdi takımımızda kimler var ona bakalım. LeBron burada, Anthony Davis burada, Austin Reaves burada, Rui Hachimura burada, Gabe Vincent, Dalton Knecht, e, Jalen Hood-Schifino, Bronny James, Max Lewis. E, D'Angelo Russell'ı geri getirecek miyiz? D'Angelo Russell'ı geri getireceğim ben. D'Angelo Russell kariyer sezonu geçirdi. E, playoff'larda çok iyi oynamadığını biliyoruz ama yani gerçekten kariyer sezonu geçirdi ve e, onu burada bırakmak ayıp olur D'Angelo Russell'a. Onu getireceğim. Onun dışında ne kadar param kalıyor? beş milyon. beş milyona da mid-level exception'a iyi bir oyuncu. Lakers'ın Cam Johnson'a gideceği söyleniyor. Belki takaslardan Cam Johnson'ı da getiririm. Mesela Luke Kennard, bu takımda şutör eksikliği var. J J Redick de şutör sever abi. Luke Kennard Phoenix'e gitti ama o kadar Luke Kennard övecektim. Neyse, iyi oldu. Luke Kennard övmek de çok iyi değildir. Son günlere doğru gidelim de akşam pazarı böyle kalan adamlara bakarız. Kimler kalmış? Uzu, ucuza çökeriz bunlara. Fontecchio. Fontecchio sen gelirsin ya. Gelmedi. Oğlum Lakers'ta oynamak istemiyor musunuz? Derrick Jones. Derrick Jones da istemiyor. Bruce Brown. Bruce Brown'a soralım. Bruce Brown gelebilir. Evet, Bruce Brown'u takıma katıyoruz. Max Christie'ler falan da gitti. Şimdi Anthony Davis'in overall düştü. LeBron'un overall düştü tabii ki doğal olarak. Dediğim gibi yani şampiyonluk şart olan bir rebuild değil. Bu rebuild'i keyfine yapıyoruz beyler. Yani şampiyon nasıl olamayız, nasıl kötü gideriz, ağlayacağımız, başarılı olmaya çalışacağımız bir rebuild değil. Keyfi. Bir baba bir oğul aynı takımda. N B A tarihi yazılıyor ve biz buna şahit olacağız. Ama şampiyon da olacağız.
Biz şampiyonluk kaybedebiliriz, olmayabiliriz. Olacağız da onlara inat olacağız.
Bu baba oğula bir de şampiyonluk getiririz. Lakers'ın gerçekten Cam Johnson'a gidebileceği konuşuluyorken ben Cam Johnson'a bir soracağım. Takas teklifi yapacağım. D'Angelo Russell istiyorlar. Hayır. Ama mesela şöyle bir teklifle Cam Johnson'a dur. Ben sana D'Lo vermeyeyim ama e, Gabe Vincent'ı verip onun yanında birini daha Bruce Brown'u versem, sen de bana en kötü oyuncunu versen ya da en az kazanan oyuncunu versen beş milyon daha mı koymam gerekiyor? Rui Hachimura'yı vermeden yapamayacağım değil mi bu takası? Rui Hachimura'yı vereyim ben sana direkt. Sen de bana Day'Ron Sharpe'ı ver. Bir tane de uzun olmuş olur ben işte. Ee, bir tane de birinci tur draftta hakkı vereceğim iki bin yirmi dokuzdan ve kabul ediyorlar. Cam Johnson takıma hoş geldin. Ee, yeni ilk beşimizde dur Cam Johnson'ı üç numaraya atacağım. LeBron dört numarada oynayacak. Ben Rui Hachimura'dan daha çok beğeniyorum. Yeni ilk beşimizde D'Angelo Russell, Austin Reaves var, Cam Johnson, LeBron ve Anthony Davis var. Ben şöyle yapacağım. Çaylak Dalton Knecht'i ilk beşe koyacağım. Bence Dalton Knecht e, hazır bir oyuncu, zaten yirmi üç yaşında ve Austin Reaves bence ikinci beşten gelince daha etkili olacak bir oyuncu. Austin Reaves'i de kenardan getireceğim. Day'Ron Sharpe'la, Bruce Brown'la falan birlikte. Jalen Hood-Schifino'dan çıkacağım. Bronny James'e vereceğim backup point guard sürelerini. Jalen Hood-Schifino artık Bronny James burada olduğu için çok fazla süre alamayacak. Backup point guard'ımızı bulduk sonuçta. Jalen Hood-Schifino yerine de Jalen Hood-Schifino ile D'Angelo Russell'ı verip bir tane birinci tur verip iyi bir point guard avına mı çıksak? Mesela Trae Young, Cam Johnson'ı vermeden yapabilir miyim acaba bunu? Lakers Trae Young da çok konuşulan bir şey. Lakers Trae Young da çok konuşuluyor. Cam Johnson vermeden yapabilirsem çok güzel olacak. Cam Johnson vermeyeyim. Sen de bana Clint Capela verme abi. Bruce Brown'u vereyim sana. Day'Ron Sharpe'ı vereyim. Sen de bana Krejci'yi ver. Evet, Jalen Schifino, D'Angelo Russell, Bruce Brown, Day'Ron Sharpe karşısında Trae Young ve iki tane çöpçü adam. Kabul etmediler. Bir tane ikinci tur vereceğim. Yine kabul etmediler. Takası yapmak isterdim. Trae Young'ı bu takıma getirme şansım varsa getirebilirim. Bruce Brown ve Day'Ron Sharpe'ı birleştirip aslında daha yüksek kontratlı bir adam alabiliriz. Mesela Simone Fontecchio. T J McConnell'a gideceğim burada. Kafamda bir fikir var. Trae Young'ı verin bana. Karşında Austin Reaves ve D'Angelo Russell diyor. Austin Reaves'i vermeden yapmak istiyorum ama. Austin Reaves'i vermeden yapmak istiyorum. Cam Johnson'ı da vermeyeceğim. Trae Young ve T J McConnell kafa kafaya. Hayır diyor. Cam Johnson'a Clint Capela diyor. Hayır. Ben bir de birinci tur draft hakkı vereceğim sana. Dalton Knecht'i istiyor. Donovan Clingan'ı veriyor. Aslında daha iyi bir prospect Donovan Clingan. Mesela bak fena olmaz. Ben Dalton Knecht Donovan Clingan takasını yapacağım ya. Daha iyi bir uzun getiriyoruz. Kenardan gelecek. Ve yeni ilk beşimiz böyle. Trae Young, Austin Reaves. Şimdi de savunma sıkıntısı oluştu.
Güvenlik durumu şöyle söyleyeyim abi. Yani güvenlik durumu bayağı bir yoğun.
Ulan Bronny, ulan Bronny boyun kısa evet ama yapabildiğin tek bir şey varsa N B A seviyesinde o da savunma. Biliyorum boyun kısa ama sen bu takımda ilk beş başlayacaksın sırf savunma sebebiyle. Ne yaptığımı ben de bilmiyorum. Ben Austin Reaves'i hep altıncı adam olarak düşünüyorum. altıncı adamımız Austin Reaves olacak. Hala yapmamız gereken şeyler var. Max Christie'yi tutacağım. Onun gelişimine inanıyorum. Jalen Schifino ile Skylar Mays'i koyacağım. Onların yerine böyle Paul Reed ve birinci turu koyacağım. İyi bir oyuncudur. Ya fena olmayan bir oyuncudur. Donovan Clingan dört numaraya, Paul Reed'i dört numaraya atacağım. Paul Reed dört numarada oynayacak. Reaves'in kenardan sürelerini arttıracağım evet. Trae Young, Bronny James. Bronny James en azından N B A seviyesinde savunmacı. Topa baskı yapar. Trae Young'ın adamını savunur, bir şey yapar yani. Point of attack savunmacımız, savunmacımız olur. Ee, Austin Reaves'i kenardan getireceğiz. N B A'nin en iyi altı numarası yapmaya çalışacağız. altıncı adamı yapmaya çalışacağız. Cam Johnson, LeBron James ve Anthony Davis. Yani Trae Young, LeBron ve Anthony Davis'le büyük üçlümüzü kurduk. Kenardan Donovan Clingan geliyor. Paul Reed geliyor. Max Christie geliyor. dokuz kişilik bir rotasyonumuz var. En azından LeBron ve Bronny'nin senesinde izlemesi iyi, keyifli bir takım kurduk. Ve bu ikiliyi birlikte izleyeceğiz. Başarı gelmese bile. Geçen senenin rövanşı. Denver Nuggets bizi beş maçta elemişti geçen sene. Bakalım burada ilk maçta yenebilecekler mi? Mesaj maçıdır bu. Paul Reed'le üçlük attık. Neden attık bilmiyorum abi.
Neden böyle bir şey yaptık? Neden e, Trae Young kenarda? Nikola Jokic Lakers'a karşı kaçırmayacaktır. Kaçırdı, enteresan. Şimdi Paul Reed üç numara oynuyor. Ben öncelikle mola alıyorum. Paul Reed'in üç numara oynadığı. Paul Reed, Anthony Davis ve Donovan Clingan'ın aynı anda sahada olduğu bir Lakers'a bir basketbola hazır değilim. Bu arada Bronny James sanırım altı faullü oyun dışı kalmış ki e, sahada Bronny James'i değil Austin Reaves'i görüyoruz.
I had a chance to find out what Los Angeles' coach is going over with his guys.
Trae Young çembere gitti ve turnikesini attı.
His players, we are right there, guys.
Trae Young'ın bu maç otuz dört sayısı on asisti var.
This game is ours. Continue to work hard, and we will win this game.
Trae Young taşıyor takımı.
Okay, good stuff. Thank you, Allie.
E tabi J J Redick demişti ki normal sezonda LeBron James'in üzerinden yük almayı düşünüyoruz.
Here's Caldwell Pope. Eyeing the score by the Lakers. Pass to Jokic.
LeBron James'in ball handling görevlerini başkasına vermek istiyoruz.
Outside Porter.
Normal sezonda çok yüklenmek istemiyoruz demişti. Burada Michael Porter Junior Ya Michael Porter Junior da playoff'larda bir seri oynadı.
Gets it. He's six for ten and looking confident out there. And when it comes to the three, they've been really behind the arc this half.
O da LeBron'a karşıydı. Trae Young çembere gitti.
Out to James.
Fake'ini de gösterdi ama. Oo, Aaron Gordon zıpladı. LeBron'un fake'ine zıpladı Aaron Gordon.
Classic move by LeBron James.
LeBron James bitmiş yalnız.
Never did LeBron explode off the floor like that.
<laughs> LeBron James ölmüş. altı sayı, dört rebound, dokuz asist.
Denver in the lead.
Geçen sene seni eleyen takıma karşı. LeBron inanılmaz kötü şu an.
Outside Murray.
Jamal Murray karşısında Lakers'ı görünce o da şov yapar. Anthony Edwards'ın karşısında sıçıp batıran Jamal Murray.
Uses the glass on the layup. Murray's got eleven points in the quarter.
Bak yine şov yaptı.
And love this approach.
Anthony Davis, Trae Young pick and roll'ü.
You want to get the ball to the guys who make plays.
E, bu pick and roll olursa sadece alley-oop'la biter.
If it's working, keep working. That's what I say.
Hayır, Trae Young pasını verdi.
Keep the pressure on.
Oo, top kaybı.
And it's stolen by Murray.
Top kaybı. Nikola Jokic orada akıllı bir savunmacı olarak el soktu ve topu çaldı.
Let it fly.
Jamal Murray orta mesafesi isabetli.
And there are the Nuggets with another bucket.
LeBron James on sayının altında kalırsa on sayının üstüne çıkma rekoru bitiyor.
Player to deliver wins. N B A, the pressure's real, and it's tough to keep instinctive as you home with and control.
O yüzden LeBron James üçlüğünü yolluyor. LeBron James yine bir şekilde dokuzuncu sayısını attı.
When you're tasked with leading a team to victory, respect it first and foremost from yourself.
Bir sayı daha lazım LeBron James'ten. Stat padding yaparız artık. Yaşlı başlı adam beyler, kırk yaşında adam.
Gordon outside. A pass to Murray.
İstatistik kasarız bundan sonra.
And here's Caldwell Pope.
Sabaha kadar stat padding. Ne yapacağız? kırk yaşında şampiyonluk takımının birinci oyuncusu mu olacağız bir de?
And Reaves pulls it down.
Trae Young fake'ini gösterdi.
Two left to play in the fourth quarter.
Çembere gidiyor. Anthony Davis'i gördü.
To the middle. Here's Davis.
Austin Reaves boş. Cam Johnson boş.
Here's Reaves. Here's Young.
Ne oluyor beyler ya?
Defended by Murray.
Trae, Jamal Murray yine bitirdi.
Great move there. That spin was something else.
Jamal Murray yine öldürüyor bizi. Trae Young alley-oop'u kaldırdı.
Team is made strong showing for the Nuggets.
Oo, bir top kaybı daha mı? Ne oluyor?
You could say the difference tonight was their Great focus allowed them to win that free throw battle, and that battle won them the war.
Anasını satayım, ne oluyor ya? Gel Anthony Davis gel. Anthony Davis, LeBron pick and roll. LeBron James çembere gidiyor. LeBron James sol eliyle on birinci sayısını attı.
And so this win marks their first victory of the new year.
Ve şampiyon olmuş gibi seviniriz buna. LeBron James'in üzeri üst üste on sayı atma rekoru <laughs> devam ediyor.
Always good to start a season series off with a W. They should take this team seriously, and the next two matchups between these two should be fun.
Şampiyonluk geldi. Ama Denver Nuggets yine çaktı bize. Ve ilk maçtan o sene acaba bu sene de değil mi sesleri yükseliyor Lakers camiasında.
Game one is just that much more motivated to get even in game two.
Belki takasın son gününde Lakers bir hamle daha yapar. Kariyerinin ilk maçında Bronny James yirmi yedi dakika sahada kaldı. beş sayı attı, on asist yaptı ki on asist çok etkileyici. altıda iki ile yaptı bunu ama yirmi yedi dakikada altı faul yapması gerçekten onun açısından çok kötü oldu. LeBron James'in burada on bir sayılık performansı sekizde dörtle LeBron top kullanmıyor ve J J Redick'in dediği normal sezonda LeBron'un toplarını azaltacağız, sorumluluğunu azaltacağız ee, anekdotunu görüyoruz burada. Trae Young bu takımın hücumunun lideri olmuş yirmi iki şutla. Takasın son gününde yirmi beşe yirmi beş giden bir Lakers var. Lakers yaşlı da bir takım olduğu için normal sezonları son birkaç senedir çok iyi oynayamaz. Biraz üçüncü viteste gider. Playoff'larda seviyesini arttırır ki play-in'den konferans finali yaptığı sene vesaire bunlara örnek. Yine yedinci sıradayız. Peki e, Memphis Grizzlies'le aramızdaki farkı kapatabilir miyiz? Öncelikle istatistiklere bakmak istiyorum. Bronny James ne yapıyorsun abi? İlk senende dokuz sayı atıyorsun. altı asist yapıyorsun. Asist sayıları çok iyi. yüzde kırk bir saha içi, yüzde otuz beş üçlük, yüzde yetmiş serbest atış. İyi abi. Bu top çalmanı ama bire çıkarman lazım. Trae Young'a bakayım. yirmi dört sayı, sekiz asist Trae Young'dan. Gayet iyi. LeBron on sekiz sayıya düşmüş. yirmi sayı atmayan bir LeBron hayal edemiyorum ya. Anthony Davis de on altı sayı on rebound yapıyor. Cam Johnson eklemesi iş yapmış mı? on bir sayı atıyor. yüzde kırk bir ile atıyor ama yüzde otuz sekiz üçlük. Sadece üçlük at abi. Kenardan Austin Reaves on iki sayı dört asist. Kenardan Austin Reaves de istediğim veremiyor. Paul Reed de. Yani LeBron'un son seneleri olduğu için burada bir şey yapacağız. Evet, burada Obi Toppin'e gidiyoruz. En azından kenardan gelir ve bacak arası smaç vurur. Takımın keyfini arttırır diyeyim. Obi Toppin'in biz bu sene bu yaz en azından LeBron'la çalıştığını gördük. LeBron'la antrenman videoları düştü internete. Antrenman sonrası smaç vuruyorlar vesaire. Yani Obi Toppin bu takıma o konuda bir katkı verebilir belki. Donovan Clingan çaylak ne yapıyor Donovan Clingan? sekiz sayı altı rebound. Böyle bir uzuna da ihtiyacı var Lakers'ın. on sekiz dakika alsın. Bronny James çocukluğundan beri izlediği sahada. LeBron'u ilk bu sahada izlemişti. LeBron'un bu sahaya şampiyonluk getirdiğini gördü. Bronny James belki basketbolu burada sevdi. Şimdi de Cleveland'a karşı, bu arada bu sahada değil, maç Los Angeles'ta oynanıyor da, e, Cleveland'a karşı bu takımda izlemişti. Tamam, <laughs> öyle düzeltelim. Cleveland'a karşı babasına alley-oop attı ve fark bir. Son iki elli bakalım Bronny bu son dakikaları nasıl oynayacak Cleveland'a karşı. Cleveland'ın hem LeBron James için hem Bronny James için anlamı çok büyük. Bu arada bizim Bronny James'i ilk gördüğümüz yerde LeBron James Cleveland'dayken. E, LeBron James'in kucağında bir fotoğrafı var Bronny James'in. Şimdi o çocuk, o çocuk babasına perde koyuyor o çocuk. LeBron James çembere gitti. Oğluna verdi. Bronny James üçlüğünü yolladı ulan. Evde dayak var. Evde Bronny'ye kesin dayak var. Bronny seni savunma için getirdik. Garland'ı savun. Garland'ı savun abi. Seni savunma için getirmedik de. Seni baban <laughs> burada oynuyor diye getirdik. Şimdi orası ayrı.
Onlar konuşulmaz. Bronny James bak LeBron gidiyor. Trae Young'a ver. Trae Young fake'ini gösterdi. Sakin. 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 Cam Johnson var burada. Arkasında da Darius Garland var. E, Cam Johnson burayı döver döver bitirir. Trae Young boş. Ekstra yaptı. LeBron James üç rönü yolluyor. LeBron James bir kırk yedi kala Lakers'ı bir sayı öne geçiriyor. Bronny James Donovan Mitchell'ın savunmasında. Bronny James topa baskı yapıyor. Evan Mobley de çembere gitti. Oo, Evan Mobley LeBron James'in üzerinden bitirdi. LeBron'dan Bronny'e. Bronny bu sefer orta mesafede. Bronny bunu da kaçırıyor. Olsun. Yani evlat sonuçta, atsın atılmaz, satsan satılmaz. Bronny'yi şu an hiç e, bir yere yollayamazsın. O yüzden çok kızamayacağız. Donovan Mitchell orta mesafesine gitti. Bronny'nin üzerinden. Bronny çık lan dışarı. E, Austin Reaves giriyor son bir dakika için. Trae Young çembere. Trae Young çembere. Trae Young spinini attı. Cam Johnson üçlükte boştun. Niye hareket ettin Cam Johnson? Eyvah, süre azalıyor. Süre azalıyor. Cam Johnson perdeye gel. LeBron James çembere gidiyor. LeBron James turnikesi. LeBron James farkı bire indirdi. kırk üç saniye kala. Bakalım Lakers Cleveland'a karşı kazanabilecek mi? Bronny James, bu savunma çok önemli. Maçtan çıkmadan önce Donovan Mitchell'ı durdurman gerekiyor. Donovan Mitchell Bronny James'in üzerine gidiyor. Çaylaksın diyor ama Anthony Davis orada yardıma geldi. Şimdi Trae Young. Trae Young pasını verdi Bronny James'e. Maç sonunda baba oğul pick and roll'ü çalışacak mı? Bronny James çembere gidiyor. Bronny James harika pas. LeBron James'e faul geldi. LeBron James'e faul geldi. Baba çizgide. Oğlunun pasında çembere gitmişti ama bitiremedi çünkü Evan Mobley faulü vardı. İlki isabetli. İkincisi LeBron ikincisini kaçırıyor. LeBron ikincisini kaçırdı. yüz yirmi yüz yirmi. Kötü savunmacılarımız var şu an sahada. Şu an sahada çok kötü savunmacılarımız var. Evan Mobley pasını verdi Isaac Okoro'ya. Evan Mobley üçlükte boş ama üçlüğünü çok tercih eden bir oyuncu değil. Donovan Mitchell tekrar Evan Mobley'e verdi. LeBron James el gösterdi. Evan Mobley kaçırıyor. Mola. Mola bir nokta beş. LeBron James topu aldı. LeBron James çembere gidiyor. LeBron James smaçladı. Tabii ki onunla kullanacağız. Burası onun şehri bir süredir. Bu şehri Los Angeles'ı sekiz sene playoff yapamıyorken aldı. iki sene sonra şampiyon yaptı. Tabii ki LeBron James'la kullanacağız ölene kadar. Darius Garland köşeden üçlüğünü yolladı, isabetsiz. Ve Los Angeles Lakers kazanıyor. Bu arada Bronny James kaçırmasına rağmen bu maçta babasına bayağı yardımcı oldu. on sekiz sayı altı asistle ve onda altı saha içi, altıda dört üçlük. Bu Bronny James'i sürekli görmemiz lazım ama mümkün değil, o kadar iyi oyuncu değil. LeBron James de yirmi sekiz sayı dört rebound yedi asistle bu maçı kazandırıyor. Anthony Davis'in gelmediği maçlardan biri. on sayı on üç rebound. Sezon sonuna gidelim. Bu arada bayağı maç kazandık ya. kırk dört galibiyetle normal sezonu bitirdik. Luka Doncic M V P oluyor. Alexander Sarr yılın çaylağı oluyor. Bronny hak etmişti diyenler. altmış galibiyetli bir Oklahoma var. All N B A takımlarında LeBron yok. yirmi sene üst üste All N B A takımlarına giren LeBron James bu sene yok.
Orada genelde Neymar olurdu işte. Yok, Neymar yok.
Bir devrin sonu artık. Bunu rahat rahat söyleyebiliriz. Bir devrin sonu. Bronny bu arada All Rookie takıma girmiş. dokuz nokta üç sayı altı asist ortalamayla. Yüzdeleri çok iyi değil ama. Donovan Clingan'ı da sokmuşuz. İki çaylağı da en iyi çaylak takımına sokmuşuz. sekiz sayı altı rebound bu da. Bunun da yüzdeler çok iyi değil. Ve playoff'lardayız. Hatta play-in'deyiz. Playoff'larda değiliz. yedinci sıradayız. Lakers zaten üç senedir play-in yapıyor ve e, şöyle bir algı var. Lakers play-in olmasa sıçtı şöyle böyle ama hep zaten yedinci sekizinci yani play-in olmasaydı Lebron, e, Lakers hep playoff'ta olacaktı son üç sene. Bu sene de dahil. Memphis'e karşı bir play-in maçımız var. Memphis takımını biliyoruz zaten. Ja Morant, Desmond Bane. Zaccharie Risacher'ı seçmiş bunlar. Jaren Jackson burada. Marcus Smart, G G Jackson iyi bir takım. Artık normal sezon bitti. Artık o baba oğul şakalaşmaları bitti. Playoff. Oğlunu bile tanımazsın, babanı bile tanımazsın burada. Playoff basketbolun en yüksek seviyede oynandığı yer ve Memphis Grizzlies'e kaybediyor Lakers. Lakers'ın Memphis'e kaybedişinden sonra fatura Bronny James'e kesiliyor. dört sayı dört rebound üç asiste kalıyor Bronny. dokuzda iki ile atıyor sadece. Austin Reaves'e sekizde iki ile atmış ama. İkinci maçta Bronny James kendini affettiriyor. En azından çok yüzdeli atmasa da dört top çalma yapıyor ve savunması için burada olduğunu gösteriyor. on yedi sayı dokuz rebound yedi asist LeBron James'ten. LeBron'un ama sadece on bir top kullanıyor olması biraz üzücü. Playoff'ta rakibimiz birinci Oklahoma City Thunder. Shai Gilgeous-Alexander, Josh Giddey takası daha gerçekleşmemiş. O G Anunoby burada, Andre Drummond burada. Bildiğimiz her zamanki Oklahoma City Thunder. Bu arada ilk maç büyük rezalet. kırk üç sayı farkla bitiyor. LeBron on sekiz sayıyla takımın en skoreri oluyor ama LeBron'un oğlu yine sekizde üç atıyor ve bu konuşmalara dayanamıyor Los Angeles Lakers. Dedim babası oğlu gözünün yaşına bakmıyorlar. Bronny James bench'e yolluyoruz. Austin Reaves ilk beşte sahada. Bronny James ise kenardan geliyor. İkinci maç Bronny'nin kenardan gelmesi işe yaramış gibi.
So it's the Lakers now.
Çünkü fark sadece üç. Son iki dakika iki otuz beş.
Screen on Anunoby.
LeBron spinini attı. Obi Toppin boş.
Toppin outside.
Austin Reaves. Austin Reaves'in de eşleşmesi çok kötü. Lu Dort savunuyor onu.
Here's Reaves.
Austin Reaves çembere gitti.
Dort defending.
Austin Reaves alley-oop'u kaldırdı.
Reaves, the pass to Davis.
Anthony Davis'e çarptı top. Austin Reaves faul düdüğünü alamadı.
The shot by Reaves, no good.
Anthony Davis faul yapıyor ve Andre Drummond çizgide. Hayır, Lu Dort çizgide. Transition take faul olmuş.
He's not one to blow layups. Game plan, and it paid off.
Fark dört. Son iki yirmi bir.
Well, the three-point shot absolutely huge for them.
Bakalım Lakers playoff'ta ilk turda bir sürpriz yapabilecek mi?
This is
Cam Johnson aldırma abi. Shai Gilgeous-Alexander falan göremiyorum sahada. Belki altı faul yapmıştır. Chet Holmgren pasını verdi Jalen Williams'a. O da Lu Dort'a verdi. Her şey Lu Dort üzerinden oynanıyor. Austin Reaves el gösterdi. Lu Dort isabetli.
Allie, thank you.
Maç sonunda Bronny James'e gidebiliriz yine. Austin Reaves savunmada büyük bir defekt yaratıyor.
Screen by James.
Trae Young çembere gidiyor. Trae Young gözyaşı damlası. Trae Young bunları kaçırmaz diyecektim, kaçırdı.
Young misses.
Yemyeşildi, nasıl kaçırdı bunu?
They can take their time if they... Here's Wallace.
Cason Wallace üçlüğünü yolladı. Cason Wallace isabetsiz.
And he can't extend the lead to double.
Fark yedi bu arada.
<laughs> Just terrible defense.
Fark yedi. Austin Reaves perdeyi aldı Anthony Davis'ten.
I don't know how he managed the screen.
Austin Reaves orta mesafesine gidiyor.
Inside.
Pasını verdi Anthony Davis'e.
Here's Davis.
Pa ekstra pas.
Kick out to Young.
Trae Young ekstra.
Here's James on the wing.
LeBron James köşede boş. LeBron James üçlüğü.
And coming off an assist from Young.
İsabetli. Hafif de bir el vardı. LeBron James yirmi dokuzuncu sayısını atıyor.
Young's got ten assists here tonight. So active.
Fark dört. Chet Holmgren Chet Holmgren pick and roll oynuyor. Basketbolun gittiği yer, uzun perde alıyor falan. Ya olmasın bunlar, olmasın. Trae Young perde aldı. Trae Young step back. Trae Young pasını verdi. LeBron James smaçladı. otuz birinci sayısı. Ama savunamıyoruz ki. Asla savunamıyoruz. Cason Wallace. Cason Wallace'tan da yemeyelim. Chet Holmgren çembere gitti. Çok rahat. Çok rahat. Savunması çok kötü bir takım oldu. Trae Young step back üçlüğünü yolladı. Trae Young. Trae Young. Bunları sok diye geldin sen buraya. LeBron oğluna pas verdi. Oğlu Trae Young'a verdi. Trae Young LeBron'dan perde istiyor. Trae Young orta mesafesine gitti. Trae Young kaçırdı. LeBron James. LeBron James elli yaşında putback değirmen smacı vuruyor ama kaybediyorlar. Kazandıramıyor. Elinden geleni yaptı. Olmadı. Bu maçı kaybediyorlar. İlk beş başlayan Austin Reaves sekizde iki ile beş sayı attı. Bronny James kenardan gelip beşte üç ile on sayı attı. Yani bunların kimi hangisini oynatacağını gerçekten bilemiyorum. Donovan Clingan'dan katkı alamıyoruz. Sadece LeBron James çalışmış. Trae Young da iyi oynamış. Ama Anthony Davis de sahnede yok. Kimi oynatacağız? Ne yapacağız? Nasıl çevireceğiz bu seriyi? Asla çeviremeyiz. Galiba süpürge geliyor bebeyler. Lakers kendi evindeki ilk maçı kazandı bu arada. Trae Young otuz sekiz sayı on asist. LeBron otuz dört. Austin Reaves on üç sayı on asist. Herkes kendine gelmiş. Bronny James de fena oynamamış ama Anthony Davis'ten dokuz sayı görmeyelim ya. A D sen böyle oynarsan olmaz ki. Bu arada seri iki iki oldu. Ne oldu ya? Austin Reaves ilk beş hamlesi her şeyi değiştirmiş olabilir mi? Bronny James kenardan gelince daha iyi bir takım olduk. LeBron James on dokuz sayı, Trae Young yirmi üç sayı, Anthony Davis yine on iki sayı. Anthony Davis biraz daha oynaman lazım senin. beşinci maç yakın bile geçmiyor ama daha iyi takım olan Oklahoma City Thunder masaya yumruğunu vuruyor. Anthony Davis'ten yirmi bir sayı on rebound. Bu maçı bekliyoruz işte. Ama yani Bronny James'in LeBron'dan daha fazla sayı attığı bir maç görmek istemiyorum. LeBron emekli olana kadar Bronny'nin ondan daha fazla attığı bir maç olmaz. Bu da benim çılgın tahminim. Bu arada seri dört iki bitiyor gibi duruyor. dört iki bitiyor. En azından birlikte playoff oynadılar. Ya düşünsene, baba oğul aynı takımdasın ve playoff oynuyorsun. Yani bizim bu videoyu yapma amacımız bu zaten. Bu his. Oğlunla aynı takımda playoff maçına çıkıyorsun. Çok enteresan. Ve LeBron James ilk seneden sonra emekli oluyor. Ben bu keyfi aldım. Bana yeter. Artık oğlumun önünü açmam lazım diyor. Ve basketbolu bırakıyor. Evet, yani bu hayatta şampiyonluktan, basketboldan çok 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 daha önemli bir şeyler var. Ve aile bunlardan en önemlisi belki. Yani LeBron desen ki oğlunla aynı takımda oynayacaksın ama sıfıra seksen iki gideceksin. Hiç maç kazanamayacaksın. LeBron oğlum N B A'de mi? Tamam olur, aynı takımda oynamayı tercih ederim der. Herkes bunu tercih eder. Yani bunlara bu kadar anlam yüklemeye de gerek yok. Çok özel bir şey yaptı. Eline sağlık. Ama burada e, bu videodan da LeBron James'i övüyorsun, Michael Jordan daha iyiyi çıkaracak varsa lütfen bir daha beni izlemesin artık. Burada bambaşka bir şey konuşuyoruz. Hayatı konuşuyoruz burada. Başkası tarafından başarılabilir mi? Yani oğluyla aynı takımda oynayan başka oyuncu da görebilir miyiz? N B A oyuncularının belki yüzde birinin oğlu N B A'de oynayabiliyor ve bunların aynı seviyede oynaması için birinin yirmi sene boyunca iyi oynaması gerekiyor. Sizce bu bir daha görülebilir bir şey mi? Bunu da yorumlara bekliyorum.
Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Takipte kalın.